Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sizlerle bugün dönüşüm geometrisi konusunu işleyeceğiz. Hemen konumuza geçecek olursak öteleme ile başlıyoruz. Öteleme nedir arkadaşlar? Bir noktanın, doğru parçasının, şeklin veya nesnenin belirli bir yönde yer değiştirmesine öteleme denir. Bakın arkadaşlar, bu karşımıza çok sıklıkla çıkabilecek bir sınav yani konusu, bir tane falan gelebilir yani gayet normal bir şekilde. Bakıyoruz arkadaşım. Hani bu konuda zorlanacağınız bir şey yok. Hani şöyle hemen göstereyim ben size. Mikrofonu biraz daha yaklaştırayım. Bakın burada bir A noktası vermiş mi bize? Bakın A'mızın bulunduğu nokta burası A noktası. Şuradan rengimi değiştiriyorum. Bakın buradan yola çıkmış, dört birim sağa mı gitmiş? Bakın dört birim sağa gittiğinde geldiği nokta burası mı arkadaşım? Evet hocam. üç birim aşağı indiği zaman nereye geldi? Bakın A üssüne geldi. Yani bakın hocam bununla bunun ne farkı var diyeceksiniz. A başlangıç noktası ise A üssü de bitiş noktası, yani bir sonraki hamle diye düşünebiliriz. Mesela bakıyoruz. Burada B C vermiş, doğru mu? Ve demiş ki üç birim yukarı ve dört birim sola. Hocam bakıyorum C noktasını aldım. üç birim yukarı taşıdığım zaman C noktası buraya mı geldi hocam? Aynen arkadaşım, C noktası buraya geldi. Şurada şöyle göstereyim. Bakın B noktası da buraya geldi. Ve bizden neyi sormuş? dört birimde sola gitmemizi istemiş. Arkadaşım ben bunu dört birimde sola çektiğim zaman şeklin son hali bakın B üssü C üssü oldu mu arkadaşım? Heh, öteleme dediğimiz mesele tamamen bundan ibarettir arkadaşlar. Ve güzel bir başlangıç e, tanımı olarak da şuna dikkat etmeliyiz ya da önemli bir nokta verecek, vermem gerekiyorsa öteleme yaparken her noktayla uğraşmak yerine sadece bir noktasını öteleyip bu nokta ile diğer noktaları birbirine göre konumlandırırız. Ne demek istedin hocam? Yukarıda aslında biraz size göstermek istedim ama hani tanımını verdikten sonra yapmak daha mantıklı her zaman. Bakıyoruz. Aşağıdaki A B C üçgenini dört birim sağa ve üç birim aşağıya öteleyelim. Şimdi yukarıdaki tanıma göre gideceğim arkadaşım. Bakın dört birim sağa gittim mi? Bakın onu da şöyle yapacağım. Bakın C noktasını aldığımı farz edin. Bakın çünkü yukarıdaki e, tanıma göre gideceğim. Ya da aynen C noktasını aldım. C'den dört birim sağa gittim mi? Bakın şöyle hani hayali olarak yapacak olursak bakın C'den dört birim sola gittim. Yeni C noktam burası oldu. Yeni B noktam burası oldu. Ve yeni A noktam burası oldu mu arkadaşım? Bakın A üssü, B üssü, C üssü. Yani niye yani hocam nedir bu üsler dediğin şey? Yani hani daha hareket başlangıcıyla sonraki hali arasındaki farkı göstermek için arkadaşım. Ve bakın dört birim sağa gittik mi? Bakın şöyle göstereyim. Buradan burası dört birim. Bakın C'yi öteliyorum sadece. Ve diyor ki üç birim de aşağıya. Hocam bunu ben böyle böyle geldim geldim geldim. Hemen şuradaki kalabalıkları siliyorum. Şuraya da taşıdım C noktasını. üç birim de aşağıya. E arkadaşım yeni noktam şöyle oldu mu? Hemen şuradaki B'yi de siliyorum. Bak A üssü, B üssü, Şöyle yazayım. Heh. A üssü, B üssü ve C üssü olarak bakın. Buradan C noktasını tuttum ve ben kaç birim götürdüm? dört birim sağa götürdüm. Buradan aşağıya doğru kaç birim götürdüm? üç birim de aşağıya götürdüm. Demek istediğim mesele bu. Hani hocam hem A'yı hem B'yi hem C'yi götür, ötelememiz gerekmiyor mu? Evet gerekiyor, ayrı mesele. Ama bu şekilde yaparsanız kafanız daha çok karışma, karışmaz. Yani en az şekilde karışıyor, öyle diyeyim. C noktasını tuttum, C'ye göre taşıdım. Sonra C'ye üç birim aşağı götürümü söyledi. Buraya yazdım ve C'nin konumuna göre A ve B noktalarını çizdim ve elde ettiğim şekil bu halde geldi arkadaşım. A üssü, B üssü, C üssü olarak karşıma geldi. Ve devam ediyoruz. Bakın bunlar biraz daha basit düzeydeydi. Şimdi işi bir tık daha zorlaştıracağız sizle beraber. Demiş ki koordinat düzlemi üzerinde bir A X Y noktası sağa doğru A birim ötelendiğinde apsise eklenir. Sola doğru A birim ötelendiğinde apsisten A çıkarılır. Hocam apsis neydi? Arkadaşım A X Y mi dedik? İlk gördüğümüz X değerimiz apsis bizim. İkinci gördüğümüz Y değerimiz ordinat. Hemen dediğine bakalım. A noktası üçe dört olarak verilmiş ve sağa doğru üç birim ötelenirse. Bakın üç birim ötelenmek ne demek? Hani X noktasına üç eklemek demek. Çünkü ne dedi? A birim ötelendiğinde apsise A eklenir. Apsis değerimiz hangisiydi? İlk değerimiz. O zaman üç birim ötelenirse yeni elde edeceğimiz nokta şöyle mi olur? A üssü altıya dört mü oldu arkadaşım? Evet hocam, burayı çok güzel anladık. E şimdi de Y için düşüneceğiz. Demiş ki A, X, Y noktası yukarı doğru A birim ötelendiğinde ordinata A eklenir. Aşağı doğru A birim ötelendiğinde ordinattan A çıkartılır demiş. E şimdi hemen buna da bakalım. Bakın B noktası dörde iki olarak verilmiş ve aşağı doğru üç birim ötelendiğinde. E bakın şimdi arkadaşım yeni benim noktam dört, ikiden üç çıktı. Eksi bir mi? Ya hocam bunları nereden biliyorsun sen? Ya bakın arkadaşım ben burayı böyle tuttum mu? Bak x'im dört. Şöyle göstereyim. Y değerim de benim iki. Yani benim şuradaki o bulduğum nokta şöyle mi arkadaşım? dörde iki mi? E ne diyor bize? Bak üç birim aşağı doğru gitti. Hacı abim bak iki birim burası. Hemen şurası da bir birim olsun. E bakın yeni noktam neresi geldi? Eksi bir mi? E zaten önce x değerimizi yazarız. Ardından da y değerimizi yazarsak bak dörde eksi bir. Size anlatmak istediğim mesele sadece budur arkadaşlar. Hani bu şekilde göstermiş oldum hem size. Ve devam ediyoruz. Aşağıda koordinat noktaları istenen yönde ve birimde ötelendiğinde elde edilecek yeni koordinat noktalarını bulalım. Arkadaşım A noktası verilmiş beşe dört. beş birim sağ. Bakın size sadece bir tanesini şekil çizerek göstereceğim. Geri kalan hiçbirine şekil çizmeyeceğim. Direkt bildiğimiz şekilde yapacağız. Arkadaşım şöyle bir tane koordinat sistemi çizdim. Benim x değerim beş. Y değerim kaç? Şurası dört. Yani şöyle birleştirdiğimde benim noktam beşe dört noktası mı? Ne demiş? beş birim sağa gitmek demek. Y'de bir şey değiştiriyor mu? Değiştirmiyor hocam. Neyde değiştiriyor? X değerimde değiştiriyor. Doğru mu? X noktamda değiştiriyor. Yani beş birim sağ, yani sağ sol meselesinde X'e gidecek. Bakın sağ dediğimiz X, sola dediğimiz X. Ama yukarı derse bunlar, bakın yukarı aşağı derse Y. Hani biz bunu bu şekilde görün diye size sadece bir seferlik göstereyim dedim. Bakın beş birim sağa giderse biz X'e mi eklememiz lazım? Yani benim yeni noktam X'e beş eklersek ona dört noktası mı olur? Evet arkadaşlar, ona dört olur. dört birim sola demiş. O zaman yediden dördü mü çıkartmam lazım? Çünkü geriye doğru gittiğimizi düşünün. Hani şöyle göstereyim yine. Hadi bunu da çizeyim sizin için. yediye iki noktası verilsin. Burası ne oldu arkadaşım? yediye iki mi? Bana diyor ki sen bu noktayı dört birim sola çek. dört birim sola çektiğimde şuraya geldim. Benim yeni noktam üçe iki mi oldu? Evet, yani size demek istediğim şey buydu. Hemen bunu da yazalım. Bakın dört birim sola çekersem benim yeni B noktam ne oldu? üçe iki oldu arkadaşlar. Devam ediyorum. üç birim yukarı demiş. Bakın artık yukarı dediğine göre Y ile işlemimiz var. Yeni C noktamız ne olacak arkadaşlar? Eksi altı, X için bir şey değişmiyor. X olduğu yerde sabit. üç birim yukarıysa buna üç ekliyoruz. Doğru mu? Evet hocam. Yani üç, üç daha altıdır. Aşağı derse burada mesele değişiyor. Hani bakın sola demesiyle ya da ne bileyim sağ aşağı demesi hani çıkartacağız. Sağ ve yani yukarı derse topluyoruz arkadaşlar. Aslında çok da zor bir şey değil. Bakın yeni D noktam nedir? Hemen şöyle göstereyim. iki birim aşağıya mı? X değerimde bir değişiklik söz konusu değil. Y değerim iki birim aşağıya. Yani eksi iki daha gidersek eksi beşe ulaşmış olurum. Şurayı biraz daha aşağıya doğru sürükleyeyim ki fotoğrafım size engel olmasın. Devam ediyorum arkadaşım. on birim sağa. Sağ solda ne dedik? X'i etkiler. Aşağı yukarıda ne etkiler dedik? Y'yi. Hemen bakıyorum on birim sağa giderse eksi sekizde on eklersek yeni E noktamın X değeri nedir? Eksi sekiz on daha ikidir arkadaşım. dört birim yukarı giderse eksi üçüncü katta olduğunuzu düşün. dört birim yukarı çıktınız. Kaçıncı katta olursunuz arkadaşlar? Birinci katta olursunuz. Aslında bu mantıkla da çözebilirsiniz. Bakın X değerim sıfırıncı katta. iki birim sola gitti demek. Ne demek? Sıfırın sol tarafı. Ne demek? Eksiye gitti demek. E yani yeni F değerim benim. F değerimin X noktası eksi ikiye. E bakın Y noktam yani y üzerindeki nokta beşmiş. üç birim aşağı. beşinci kattan üç kat aşağı inersek nereye ulaşırız arkadaşım? ikiye ulaşırız ve bu da yeni F noktamı bana gösterir arkadaşlar.
Ve yansıma konusuna geçelim. Yansıma hepsinden daha basit bir konu. Hani aslında bunlar sınavda çıkar mı karşınıza? Belki bir soruyla falan karşınıza gelebilir ve çok çok basit bir konudur. Hani hocam çok zorlanıyorum falan diyebilecek bir arkadaş ben daha şimdiye kadar görmedim. Çünkü çok basit bir konu. Hani o yüzden biraz daha ayaküstü, biraz daha kısa kısa örneklerle geçmeye çalışıyorum ve hemen konuma geri dönüyorum. Yansıma. Bir noktanın doğru parçasının şeklin veya nesnenin bir doğruya veya aynaya göre simetrisine yansıma denir. Ya hocam bu ne demek? Arkadaşım, aynaya karşımıza baktık. Saçımızı falan düzeltirken, dişimizi fırçalarken sürekli aynaya bakan insanlar, bakan insanları sonuçta öyle diyeyim ben size. Aynaya baktığımızda karşımızda neyi görüyoruz? Kendimizi değil mi? Tıpatıp. Elimizi hareket ettirsek elimizin hareket ettiğini görüyoruz. Gözümüzü kapatsak gözümüzü kapattığımızı. Bunu da aynı o şekilde düşünün. Bakın buradaki sizsiniz, doğru mu? Aynaya baktığınızda bakın aynayla aranızdaki mesafe kadar mesafeli bir şekilde aynada kendinizi görüyor musunuz? Evet hocam. İşte bütün mesele budur. Bakın burada da bir ayna verilmiş. Burada bir yıldız gösterilmiş. Bakın yıldızla ayna arasındaki mesafe kadar yine aynı uzunlukta ve yansıması da bu şekilde karşıdan gözüküyor arkadaşlar. Ve önemli bir not. Kareli bir zeminde bir şeklin D doğrusuna göre yansımasını çizerken şeklin her bir noktasının D doğrusuna olan uzaklığı kadar D doğrusundan ileri gideriz. Hocam şu D doğrusu neresi? Arkadaşım kusura bakma, burası D doğrusu. Ben bunu ayna olarak çizdim ama göstermedim, göster yazmamışım. Yani şu aslında ayna ya da D doğrusu diyebiliriz, fark etmez. Bakın burada doğru parçaları verilmiş. Doğru mudur? Evet arkadaşım. Bak aynaya olan uzaklığı uç kısmının dört birimken sap kısmının iki birim mi? Aynadaki yansıması. Bakın aynaya kadar dört birimse ne dedim? Aynanın içindeki mesafesi de dört birim olacak. Çünkü burayla buranın eşit olması lazım yansıma olabilmesi için. Aynı mantıkla burayla burası da mı aynı? Evet hocam. İşte biz buna e, kareli zeminde göstermede bu şekilde yardımcı oluyoruz. Ve bizim için aslında en önemli kısmı burası. Koordinat düzlemi üzerinde A, X, Y noktasının x eksenine göre yansıması A üssü x eksi y ve y eksenine göre yansıması da A iki, A üssünün A iki üssü öyle diyeyim eksi x'e y noktasıdır. Ya hocam ne dedin sen bize? Biz bir şey anlamadık. Hemen göstereyim. Şöyle size bir çizeyim. Önce ilkini x'e göre yansıması. Ben değerimi şöyle yaptım. dörde iki aldığımı farz edelim. Şöyle geldim ve ne oldu arkadaşım bu nokta? dörde iki mi? Ben sana ne diyorum? X eksenine göre yansıt. Arkadaşım bak, y'de sıfırdan ikiye kadar mı gitmiş? Biz burada x'e göre mi yansıma alıyoruz? O zaman sıfırdan ikiye gittiyse yine yansımasında sıfırdan eksi ikiye gitmesi lazım. X'te değişen bir şey oldu mu? Olmadı. Bakın doğrum benim dört ama noktam benim dörde eksi iki mi oldu? Aynen. Yani bize x'e göre yansımasını istediğinde y'yi eksiyle Y'ye göre yansıması istendiğinde x'in önündeki işaretin tersiyle yazdığımız zaman bütün meseleyi çözüyoruz. Hocam ne dediğini anlamadık. Hemen göstereyim. Bakın A noktasını ikiye beş mi vermiş? X eksenine göre yansıması. X eksenine göre yansıması ne vermiş? Y'nin önündeki işareti değiştir demiş. Yani yeni benim e, noktam yeni, ya, ya da yeni yansımam diyeyim. Öyle daha, öylesi daha doğru olur. ikiye eksi beş. Bakın x'e göre dediyse y'nin önündeki işareti değiştir. Y'ye göre derse x'in önündeki işareti değiştir. Aynı mantık. Arkadaşım B üssü. Burada y'ye göre mi demiş? X'in önündeki katsayı kaç? Artı. Yani artı bir. Hemen burayı işareti değiştiriver. Eksi üçe dört yaparsan doğru sonuca ulaşırsın. Bunlar pratik bilgiler arkadaşlar. Hani bunları çözerseniz zaten çok kolaylık sağlarsınız. iki saat düşünmenize gerek kalmaz. X eksenine göre mi demiş? X eksenine göre dediyse x'i ellemiyoruz. Y değerimizin önündeki işareti değiştiriyoruz. Artı beş olur burası. D üssü noktamız nedir arkadaşım? Y'ye göre mi demiş? O zaman x'in önündeki işareti değiştir ve y'ye dokunma. E noktamız neye göre demiş? X'e göre. X'e elleme. X on dört. Y değerimizin önündeki işaret artıydı. Burayı eksi yapıyoruz. Ve son olarak Y eksenine göre dediği için ne yapmış arkadaşım? X ile Y'yi ellemeyeceğiz ve X'in önündeki işareti değiştireceğiz. O zaman yeni F noktam X değerimi artı yapacak. Bakın şurayı şöyle artı olarak yazmayayım da sekize eksi iki diyeyim. Ha, bu şekilde daha rahat olur. Hani artı yazsam da yazmasam da sonuçta o pozitif olduğunu biliyoruz. Ve burayı da bitirip hemen son kısma geçiyoruz. Son kısımda ötelemeli yansımadan önce bir sorum var. Güzel bir soru. K demişim altıya eksi on bir noktasının koordinat düzleminde x eksenine göre yansıması. Arkadaşım x'e göre yansıması ne demek? X'e dokunma, y'nin önündeki işareti değiştir. Yani değerim benim altıya x'in önündeki işareti değiştirdiğimiz zaman burası artı on bir mi oldu? Evet hocam. Ve y eksenine göre yansıması da m eşittir. Y'ye göre yansıma ne demek? Y'ye mi dokunma, x'in önündeki işareti değiştir demek. Yani burası da eksi altıya eksi on bir mi arkadaşım? Evet. Ve bize neyi vermiş? A, B, C, D. Yani hocam şurası A, şurası B, şurası C, şurası D. Arkadaşım burası nedir? altı artı on bir. Bakın buradan eksi altı. Bakın buradan eksi on bir. altı eksi altı ile gitti. on bir eksi on bir ile gitti. Ve sonuç sıfırdır arkadaşlar. Yani bu sınavda çok tipik bir sorudur. Karşınıza çıkabilir. Deneme sınavlarında çok çok karşınıza çıkabilecek bir soru tarzıydı. Bence şimdiye kadar anlattığım e, bugünkü konu içerisindeki hani gelebilme ihtimali en yüksek soru tarzlarından biridir diyebilirim arkadaşlar. Ve son olarak Hani bunun çok karşılığı yoktur ama yine de anlatmadık dememek için anlatmak istedim. Ötelemeli yansıma nedir? Ardışık olarak hem ötelemenin hem de yansımanın bulunduğu şekiller ötelemeli yansıma, yansımaya sahiptir. Hocam burada bir üçgen mi vermiş? Karşıya doğru bir birim ötelenmiş, doğru mu? Ve ne olmuş? Yansımış. Bakın ötelenmiş mi bir birim? Ötelendi. Yeni işaretimiz ne oldu? Burada. Öte, yansıdığı zaman ne hale geldi? Burası. Arkadaşım buraya kadar yürüdü. Bunun yansıması nedir? İşte budur. Buraya kadar yürüdü. Bunun yansıması nedir? İşte budur. Arkadaşlar bütün mesele bundan ibaret. Çok da abartılacak bir şey değil. Zor bir konu değil. Sadece düz mantık yaparak bile çözebilirsiniz. Ve sizinle beraber bundan sonra birkaç dersimiz kaldı L G S konularını bitirmemize. Sizler de benimle beraber ders işlerken şu an ekranda gördüğünüz yazım yazıların hepsini P D F olarak açıklama kısmında bulabilirsiniz. Oradan indirip benimle beraber ders takip edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.